MasterChef severleri şoka sokan iddia. Kerem ve şefler arasında büyük bir kavga mı yaşandı? Kerem şeflere hakkının yendiğini mi söyledi? Kamera arkasında yaşandığı iddia edilen o büyük kavga ne? Kerem diskalifiye mi edilecek? Şeflere neler söyledi? MasterChef'te torpil var iddiası ortalığı karıştırdı. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sence Kerem'in söyledikleri doğru mu? MasterChef'te torpil olabilir mi? Düşünceni sebepleriyle birlikte yorum kısmında diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice sonlara geldik. Ve yarışmacılar ceket için savaşıyorlar. Ceketi kazanan, daha doğrusu cekete yaklaşan ilk isim Beyza oldu. Sadece bir puanla. Hemen akabinde ortalık elli altı oldu. MasterChef severlerin hepsi bilirler ki yorum kısmı kaynıyor. Herkes Beyza ve Onur'a torpil yapıldığını, bu yüzden ilk gün Beyza'nın, hatta ikinci günde Onur'un seçileceğini söylüyorlar. Hatta bazı MasterChef severler şunu iddia ediyor. Mehmet Şef'in Kerem'e takık olduğunu ve bu yüzden onun geçmemesi için elinden geleceğini yapacağı bile iddia ediliyor. Bunların hepsini yorumlarda görebilirsiniz. Benim söylediğim şeyler değil. Arkadaşım sen bu yorumlara katılıyor musun? Sence Onur ve Beyza'ya torpil var mı? Kerem'e şefler gerçekten kötü mü davranıyor? Düşüncelerini muhakkak yorumlarda belirtmeyi unutma. Tüm bu olayların üzerine de bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre kameralar kapandıktan sonra sinirlenen Kerem şeflere siz zaten Beyza ile Onur'u koruyorsunuz. Biz ne yapsak boş. Zaten ne olursa olsun o ikisini seçeceksiniz. Bunu biz biliyoruz diye söylediği iddia ediliyor. Arkadaşım sence Kerem haklı mı? Ve bu yaşananlar doğru olabilir mi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.